Rüyada veto görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Veto görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada veto görmek. Veto, rüyada size teklif edilen bir fikre karşı onu veto ederek istemediğinizi göstermek, güveninizin yerinde ve karakterinizin ise sağlam olduğunu gösterir. Bu vetonuz size hayatınızda büyük bir inançlılık ve güvende kazandıracaktır. Çünkü sonunda. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.